Bir hikayem var kardeşler, sizlere anlatacağım. Bu abimiz süt satıyor ve kendisi gibi kendi muhitinde bu süt işini, yani süt satım işini gerçekleştiren bir arkadaşı daha var. İlginç olanı şu ve bir türlü de aklı bunu almıyor. Nedir o ilginç olan? Şimdi bu arkadaşımız içine bir damla su katmadığı halde o sütü akşama kadar dolanıp satamıyor. Ama diğer içine su kattığından emin olduğu arkadaşı süt daha öğlen olmadan bitiyor. Tabii bu durum bu kardeşimizin gönlüne böyle bir siklet oluyor, bir ağırlık oluyor, bir sıkıntı veriyor. Gelip annesine diyor ki anacığım, yani biz helal dairede bu sütü sattığımız halde neden hani biz diğer arkadaşlarımız gibi hızlı ve kolay bir şekilde bitiremiyoruz bu sütü? Halbuki onların sattığı sütte biliyoruz ki haram var, hile var. Yani adamlar sahtekarlık yapıyor. Yani nasıl oluyor bu? Annesi dedi ki oğlum sen de bugün satacağın sütün içine su kat dedi ve öyle çık dedi. Hakikaten bu helal dairede satış yapan kardeşimiz o gün içine suyu koyuyor ve o da satışa çıkıyor. Daha öğlen olmadan bu arkadaşın da sütü bitmiş oluyor. Allah Allah. Anlayamadı tabii. Bu işin içinden çıkamadı ve annesinin yanına vardı ve dedi ki anacığım, senin dediğini yaptım, gerçekten de diğer haram yollarla satış yapan arkadaşlar gibi yaptım ve gerçekten onlarınki gibi öğlen olmadan sütüm bitti. Nedir bunun hikmeti deyince, oğlum dedi, sen helal satıyordun ama her zaman helal süt almaya insanların helal parası yoktu. Yani nasıl ki kalbi maddi anlamda zararlar o damarları tıkıyor ve kalbin işleyişini bozuyor. Aynen öyle de manadaki kalbimizin damarlarını tıkayan da haram lokmalar var kardeşler. Yani o haramlardan kurtulmadıkça, yediklerimize içtiklerimize dikkat etmedikçe, haram taraftaki hassasiyetlerimizi artırmadıkça ne oluyor? Şimdi diyorsun ki yiyorum ama tadı yok, yiyorum ama lezzeti yok. Herkes gibi çalışıyoruz ama kıymeti yok. Bugün toplumun geneline yayılmış hastalıklı tavır bu. Yani artık helal haram ölçüleri kalmadı. Pekala ben nasıl şimdi bilmediğim şeye dikkat edebilirim? Yani bir sürü haramlı iş oluyor. Ben nasıl farkında olabilirim? Yani bunlara karşı nasıl koruyabilirim kendimi dediğinde bununla ilgili de bir hikayem var. Yıldırım Beyazıt'ın yani zamanında onun kardeşi yanılmıyorsam Şahruh zamanında Nimetullah Hoca Efendi isminde bir hoca efendi var. Böyle Evliya Allah'ın, Allah dostlarının büyüklerinden alim bir şahsiyet. Şimdi tabii Nimetullah Hoca Efendi şöyle bir ahlakı var. Gittiği yerde her ortamda, her toplumda şöyle diyor. Kardeşim diyor, sen bildiğin haramlardan kaç, Allah seni bilmediklerinden korur diyor. Tabii sultanı da her gördüğünde, yani Şahruh'u gördüğünde de ona da bunu söylüyor. Ya dediler ki hocam sen iyi hoş söylüyorsun da hani biz bildiklerimizden kaçarız da bilmediklerimizden nasıl korunuruz? Öyle şey mi olur ya? İlla ki insan bir şekilde harama düşer. Doğru mu? Yani biz de bugün olsak herhalde aynı cevap verecektik. Yani Yıldırım Beyazıt'ın kardeşi Şahruh şöyle yaptı. Hocaya yanıldığını ispatlamak istiyor tabii. Nimetullah Hoca'nın efendinin yanıldığını kanıtlamak istiyor. Ne? İnsan bilmeden haram yiyebilir diyor. Şahruh sarayında bir ziyafet verdi kardeşler.
Ziyafeti verdi ve Nimetullah Hoca'yı da davet etti. Tabi bu ziyafette de Şahruh herkes topladıktan sonra Nimetullah Hoca Efendi'ye şöyle dedi. Hocam dedi, hani sen hep diyorsun ya, bildiğiniz haramlardan kaçın, Allah sizi bilmediklerinizden korur. Senin şu an yediğin yemek mesela, senin haberin yoktu. Ben bunu haram yollarla sana ikram ettirdim ama sen hiç ayıkmadın ve kendini de koruyamadın. Nasıl oluyor? Bak demek ki yiyebiliyormuş insan deyince Nimetullah Hoca Efendi buyurdular ki, padişahım dedi, yine bana değil size haram oldu dedi. Ya öyle şey mi olur dedi hocam dedi, sen de yedin işte bu etten. Hayır dedi, o et bana haram olmadı. İstersen dedi eti temin ettiğin yerin sahibine bir sor. Bak o ne diyor, ona göre sana mı helal bana mı helal göreceğiz. Ya da sana mı haram bana mı haram öğreneceğiz. Nimetullah Hoca Efendi'nin bu sözü üzerine Şahruh askerlerini gönderdi. Çünkü askerler bir kadının çiftliğinden ya da bir adamın çiftliğinden bunu çalmışlar. Yani orada ikram edecekleri etleri çaldıkları hayvanlardan temin etmişler ve getirip sarayda ziyafete dönüştürmüşler. Neyse askerlere emreder, askerler gidip hayvanı çaldığı kadının çiftliğine varır. Ne derler ki ya kadın, yani biz senin bahçenden ya da daha doğrusu senin çiftliğinden bu hayvanları çaldık ama hakkını al, bu da parasıdır, vermeye geldik dediler ama kadın dedi ki hayır hayır ben istemiyorum dedi. Askerler bir şok oldu. Niye dediler? Kadın dedi ki çünkü ben biliyorum ki sarayda padişahın bir daveti var, bir ziyafeti var ve bizim de kendisini çok sevdiğimiz Nimetullah Hoca Efendi orada misafirinizmiş. Gördük ki siz de sarayın askerlerisiniz. Ben de ses çıkarmadım, dedim helal hoş olsun eğer Nimetullah Hoca Efendi de orada o ziyafete dahil olacaksa. Subhanallah, askerler tabii bu şokla saraya döndüler. Padişaha bunu anlattılar ve padişah döndü Nimetullah Hoca Efendi'ye şaşkın şaşkın. Nimetullah Hoca Efendi o altın cümleyi yine kurdu. Dedi ki ya padişahım, siz bildiğiniz haramlardan kaçın, Allah sizi bilmediklerinizden korur dedi. Evet, finalde güzel kardeşim, Allah ve Resulüne tabiyeti noktasında gücü yettiği kadar haramlardan kaçınırsa Allah Azze ve Celle onu umulur ki haramlardan korur. Yani burada yediğin içtiğinden tut, harcadığın paraya, onları nasıl kazandığını kadar dikkat etmen gerekiyor. Yani hikayelerden de anlaşıldığı üzere haramlar tarafında kendimizi korumamız, bu yöndeki gayretimiz Allah'ın da memnun olacağı bir tavra dönüşüyor ki buna gönülden inanabilirsiniz. Siz eğer haramlardan gerçekten gücünüz yettiği kadar kaçarsanız Allah bilmediklerinizden sizi korur.